Hormeki aşireti Harzem şahlarının neslinden geldiklerine inanırlar. Ebu Müslim Horasan, Emevi generali Nasır bin Seyyar ile mücadele ettiğinde ataları Mehmet Şah, Ebu Müslim'i ölümden kurtarmıştır. Sonra Horasan'dan ayrılıp Erzincan'a ve oradan Dersim'e yerleşmişlerdir. Nüfusları artınca Ki ve Vartoya yörelerine dağılmışlardır. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Hınıs ilçesine bağlı Hormekli aşiretinin Hasari kolundan İli'nin oğlu Mehmet'in evinde bulunan bir soy kütüğüne göre Mehmet Pehlivani Hormeki, Erzincan'a beylik kurmuş ve Hicri beş yüz kırk yılında, Miladi bin yüz yirmi dört Erzurum'da hayatını kaybetmiştir. Yerine oğlu Melikşah Bey geçmiştir. Moğollar bölgeyi işgal edince Şah'ın oğlu şehirden kaçıp Sülbüs Dağı'na sığınmıştır. Ardından oğulları peş peşe Cafer altı yüz yirmi dokuzda, Kara Zeynel altı yüz altmış dörtte, Beşir Bey yedi yüz birde, Mümin Bey yedi yüz yirmi altıda, Zeynel Bey yedi yüz altmış dokuzda, Aynal Bey sekiz yüz dörtte, Kara Yakup sekiz yüz otuz beşte, Mahlas A sekiz yüz yetmiş sekizde ölmüşlerdir. Ahlas'ın oğlu Mustafa dokuz yüz elli altıda, Harda A bin on dokuzda vefat etmişler. Bundan sonra Beyliği Hormek Aslı'nın oğlu Gülabi devralmıştır. Bu ağanın zamanında Hormekiler çevreye yayılmışlardır. Gülabi'nin oğlu Fereşat A aşireti yeniden birleştirmiştir. Fereşat'tan sonraki Hormeki beylerinin kim olduğunu belirlemek mümkün değildir. Fakat Mehmet bin Hüseyin bin Müşari bin Karali bin Salakal bin Muhammed bin Müt bin Gülabi bin Mustafa bin Ali A bin Ahlas A şeklinde sürmektedir. Bazı tarihçilere göre bu aşiretin gerçek adı Korumbegan'dır. Bugün Nazimiye, Kır, Varto, Kuruçay, Refahiye bölgelerinde ikamet etmektedirler. Bingöl bölgesinde oturanların toplam nüfusu altı bin beş yüz kişidir. bin dokuz yüz seksen yedi Aşiretler Raporu, dilleri Kürtçe, Zazan Kırmanç, İnanç, Alevi Kızılbaş'tır. Bunların önde gelenleri Küçükağaoğlu ailesidir ve Ki'nin Sütlüce köyünde yaşarlar. Başlıca yerleştikleri yerler, Ki ilçesi, Sütlüce, Dolutekne, Kabacalı, Tilkitaş, Doluçay, Çamlıca, Sarıdibek, Akbinek Merkez İlçe, Dağlıtepe, Ortaçanak, Oğuldere, Karapınar, Gözeler. Karlıova ilçesi, Tuzluca, Çiftlikköy, Sarıkuşak, Kaynarpınar, Soğukpınar ve Kaynar köyleridir. Erzincan civarında bulunanların nüfusu iki bin iki yüz elli bir kişidir. bin dokuz yüz seksen yedi verileri, dilleri, Dümbeli Zazacasıdır, inançları, Alevi Kızılbaş. Önemli aileleri Refahiye ilçesindeki Karaçeper ve Tanrıverdi aileleridir. Yaşadıkları yerler, Refahiye ilçesi, Gümüşakar Bucağı ve Halitler, Yeniyurt, Eski Konak köyleridir. Tercan ilçesi, Küçükağa, Gökpınar köyleri ile Tanyeri Bucağı'dır, diğer aşiretler ile dostluk içindedirler.
Gümüşhane'de bulunanların nüfusu iki yüz altmış iki kişidir. bin dokuz yüz seksen yedi verileri, Kırmanç Kürtçesi konuşurlar, inanç olarak Kaferi Alevilerler, çoğunlukla Kelkit ilçesi Yarbaşı köyünde otururlar. Aşiret, Erzurum, Sivas, Tunceli, Bingöl sınırları içindeki aşiretler ile aynı soydandır. Yeni kuşak Kürtçeyi bırakmış, Türkçe konuşurlar. Yalnızca yaşlılar Kürtçe konuşur.